Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Benim ablam sizinle yeteneğini paylaşacak. Bize bize bizim için bir şarkı söyler misin ablacığım?
Ee, söyleyebilirim. Ee, şimdi sizinle e, sesimi değiştirerek size şarkı söyleyeceğim. Ee, hangi şarkıyı söylememi istersin?
Sen senin senin aklından ne geçiyorsa onu söyleyebilirsin.
Hmm, hmm, ne söylesem? Çeşme, eh, tamam, çeşme yanı başını söyleyeceğim.
Çeşme yanı başı, üç kız yan yana. Çeşme yanı başı, üç kız yan yana. İçlerinden biri hoş dedi bana. İçlerinden biri hoş dedi bana. Hoş deme bana, dargınım sana. Hoş deme bana, dargınım sana. Hop triyayla triyayla, şeker de badem kadarla. Geldi sarılıp da yatan yar.
Bu kadar.
Teşekkürler ablacığım. Bizimle şimdi o sesle, o sesle ba- e, bir sohbet edelim abla.
Tamam.
Tamam.
Şimdi bir, bizim ne söyleyeyim? Sen nasıl öyle yapıyorsun? Ben de denemek isterim.
Ee, ben boğazımdan konuşuyorum. Ee, istediğimde çıkıyor. Bazen de bir anla, bir anlık çıkıyor.
İnsan, insanların taklidini yapabiliyor musun?
Yo, onu yapamam.
Ben de yapayım bir.
Yap. Bakalım yapabilir misin?
Abla.
<laughs> Olmuyor.
Ben de sen sen çok güzel yapıyorsun ama ben yapamıyorum.
Teşekkürler. Bu kadar.
Bize bize sunacağın başka yete yeteneklerin var mı?
Ee, sen yapabilir misin, yapamaz mısın bilmiyorum ama bu da ben yetenek olarak görüyorum.
Ben, ben bir bakayım. Oluyor mu?
<laughs> Olmuyor.
Olmuyor. Bu kadar, bu, bugünlük bu kadar yeter. Seni çok yorduk ablacığım.
Bir şey,
Teşekkürler.
bir şey değil.
Bize abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.